Rüşvet. Çarşı meydanının büyük çınar ağaçları yere düşen gölgelerini alacalandırarak fısıldıyorlardı. Kuvvetli bir rüzgar esiyordu. Avukat Hacı Namık Efendi kağıtlarım uçmasın diye zümrüt bir kameriyeye benzeyen küçücük dükkanının camlarını indirdi. Sonra gitti, açık kapıyı iterken heybesi omzunda semerli atının yuları elinde sarıklı, kısa boylu yuvarlak bir köylünün yaklaştığını gördü. "Merhaba Ali Hoca," dedi. "Böyle vakitsiz ne arıyorsun burada? Daha pazara 2 gün var." Köylü siyah sivri iki noktaya benzeyen mini mini gözlerini daha ziyade küçülterek "Aleyküm selam Namık Efendi. Belaya düştüm. Bir dava için geliyorum," diye başını salladı. "E gel biraz konuşalım bakalım. Konuşalım. Derdini anlat bana bakayım. Senden başka zaten kime anlatacağım?" Atının yularını peykenin destek direğine bağladı, küçük dükkana girdi. Ceviz yazıhanenin sağındaki hasırlı alçak sedire oturdu. Heybesini yanına koydu. Namık Efendi'nin uzattığı tabakadan cigara sararken davasını anlattı. Hasmı köyün muhtarı Huysuzoğlu'ydu. Ona ait bir arsanın üzerine Ali Hoca vaktiyle bir bina yaptırmıştı. Şimdi o neden sonra bu binayı kabullenmeye kalkıyordu. Halbuki bina kimin ise yer de onun demekti. Namık Efendi kır sakalını kaşıdı, gözlüğünün üstünden bakarak "Sen haksızsın Ali Hoca," dedi. "Haksız mıyım? Evet. Hayır, ben haklıyım. Niye binayı yaparken sesini çıkarmamış? Çıkarmasın. Ben haklı olduğumu biliyorum Namık Efendi. Davadan vazgeçmem. Kaybedeceksin. Edeyim zarar yok ama davadan vazgeçmem." Namık Efendi haksız davaları almazdı. Ali Hoca'nın vekalet teklifini reddetmek istiyordu. Fakat Bozüyük köyünün halkı 30 senelik müşterileriydi. Eşek ahırını beller gibi onun dükkanını bellemişler, hükümetteki her işleri için ona müracaatı adet edinmişlerdi. Kışlık zahiresi de hemen hemen tamamıyla oradan gelirdi. Nihayet, "Pekala senin bu işine bakayım. Kaybedince bana darılmayacaksın," dedi. "Darılmam ama niye kaybedeceksin? Çünkü haksızsın. Hakime güzel bir koç göndersem ne? O vakit davayı kazanamaz mıyım? O vakit hiç şüphesiz kaybedersin işte. Niçin? Yeni hakim senin bildiğin adamlardan değil." Ali Hoca avukatın heyecanını anlayamıyordu. Ondan yeni hakimin metini uzun uzadıya dinledi. Bu zat rüşvetin, hediyenin korkunç bir düşmanıymış. En haklı davacı kendisine rüşvet vermeye teşebbüs etse o saatte onu haksız çıkarırmış. Ali Hoca, Allah böyle doğruları dünya yüzünden eksik etmesin diye dua etti. Namık Efendi amin amin dedi. Davaya, doğruluğa dair bir saat kadar konuştular. Vekalet için anlaştılar. Avukat ümitsizdi. Bu işi hatır için alıyordu. Haksızlık o kadar meydandaydı ki. 2 hafta sonra aynı saatte Ali Hoca yeşil boyalı dükkanın kapısında göründü. Namık Efendi bir arzuhal yazıyordu. Gözlüğünün üstünden müşterisini görünce güldü. "Hoş geldin be, ne dersin, davayı kazandık," dedi.
Bu kadar haksız bir hükmü hakimin nasıl verdiğine bir haftadır şaşıyordu. Ali Hoca soğukkanla, "Benim gönderdiğim koç sayesinde kazandık" cevabını verdi. Ne? Sen hakime bir koç mu gönderdin? Evet. Buna cesaret ettin ha? Evet ama sen bana rüşvet düşmanıdır. Kim hediye verirse haksız çıkar dememiş miydin? Evet. Ben de koçu gönderirken kendi ismimi vermedim. Ya ne yaptın? Hasmım Muhtar Huysuzoğlu'nun ismini verdim. İhtiyar avukatın kalem elinden düştü. Arkasına dayandı, karşısında parlayan mini mini siyah gözlere baka kaldı. Meydandaki büyük çınar ağaçlarının derin fısıltıları kapıda ayakta duran Ali Hoca'nın yanlarından, tepesinden, bacaklarının arasından giriyor, duvarlarına eski vilayet gazeteleri yapıştırılmış dükkancığın içini dolduruyordu.